Gelir inşallah. Tamam kardeşim, sıkıntı yok ya Şahin. Sorun yok. Sen dinle de oynamazsa sorumlusu benim. Geldi mi parti? Yok. Hadi be babacığım gel de görevi yapacağız ne güzel ya. Ne diyor parti ya? Uçak. Sonunda duruyor ama geliyor herhalde.
Geliyorum diyor, geliyorum diyor. Frene.
Geliyor mu? Bunalt bunalt. Ha geldi tamam.
Geldi tamam.
Ahmet hoş geldin. Ahmet dinlersin canım. Gel sola yanıma. altmışı yetmişi karıştırmayın ha ona göre. Hani yetmişin range'i kısa ya. Canlarım. Rica ediyorum sizden. Beni birebir dinleyin, başka bir şey istemiyorum. Gel sola yanıma. Bekledim. Gel. Acele etme gel. Sollu gel. Gel sen gel gel gel, ben görüyorum orasını. Gel yanıma. Kal burada. Kal burada. En sola aç alanına ortaya vur. Atma ikiyi. Geri gel. Süresi yetmiş. Aç yetmiş yanıma. Yanımda kal sen, acele etme. En sola yetmiş. Açık bekle. Acele etme. Bir tırma adım gel. Sağla. İptal. İptal iptal iptal. Kal burada. Sola altmış koşuyoruz aynı anda. Koş sola altmış. En sola iptal. Koş sağla ortaya altmış. Koş koş koş. En sola altmış. En sol vur. Hemen geri çek. Oğlum düşmesi lazım lan. Gazelli Şahin'i aldım, size aldım. Burada çok bunu aldık sanki ya. Gel sağla ortaya gidelim. Gel ortada iyi. Orada orası düşmesi lazım da vurduğum yer. Bekle çekeceğim ben size. Fazla kıpırdamayın. Zaten iç içeler. beş yüz elli kişi var. Görüyorsunuz orayı. Kal yanımda iç içe. Tam yanıma gel. Önüne aç alanını altmış. Vur. Atma bir şey. yetmiş at sollu. Bir adım atıyoruz. Koş yetmiş ortaya. Vur. Yaptık yaptık yaptık. Hemen geri çek. Oğlum orası nasıl düşmedi lan? Yanımda kal. Acele etme bak. Beni parti başkanı olarak görmen lazım. Melek aldım. Parti başkanı olarak gör beni. altmış at. Koşuyoruz altmışa. Koş altmışa. Koş. Sağla. Vur. Yaptık buraya. Zıp. Helal. Yanımda kal. Gazelli'yi ben aldım. Kal burada biraz daha seri oynamanız lazım ama. Canlar. Biraz daha sola yanıma gel yetmişe.
Elektrikler gitti lan.
Tam yanında sola yetmiş. Bir adım at vur. Hemen geri çık. Geldim hemen oraya. M T'ye girdiler lan. Geliyoruz oraya.
Tek içeri dayandım da.
Dayanacağız. Bir mi iki? Bu düşüyor herhalde ya vurduğumuz. Geldik yanına kardeşim. Çok kalabalık ya. Kör dövüşü. En sağda oynamak daha mı mantıklı? Aslında en sağda da oynayabiliriz ha. Gel sağla yanıma. Tam dipte kafamız rahat olur.
Arkam hiç.
Gel yanıma. Acele etme, ben sizi çekerim.
Başla hemen İshak alttan. Grom'u da aldım. Atın L'leriniz. İlk dört bende İshak aldım. Beşi de aldım Gazel. Ha, tamam çok iyi burası. Koş sol altmış. Koş önüne altmış. Sol ortaya altmış. Vur. Hemen geri çık. Çık yanıma gel. Tamam çok iyi burası. Gel kal yanımda. Canım sürekli benim yanımda olman lazım. Söyletmeyin. yetmiş sağlı vur. Size çok bakıyorum diye ölüyorum ya. Bak şimdi bir daha söyleyeyim ki bir daha bakmayacağım çünkü. Vurdun ya hemen yanıma gel. Zaten serverda üç yüz elli kişi var. Yanıma gelmen lazım. Ben partiye bakıyorum nereye gidiyor diye. Bak burada o kadar sakin oyna ki. Herkes zaten şu an panik yapıyor. Acele etme, şu sağ öne, öne almamız lazım. Gel alıyoruz. Koş. Tamam şu yanımda kaldım. Hiç heyecan yapma. Çık bir tur geri S yap. S. Tamam kaldım burada. Gel bir tur yanıma. altmış vur. Uf. Kaldım burada. Tamam kal burada. yetmiş at vur. Çok rahat. Hemen geri çıktın. Bak sağ dibe doğru. Acele etme. Onlar da vuramıyorsun. Alanımız dönsün. Çiftleteceğim, hazır ol. Çık geri bir tur. S yap, S yap, S yap, S yap. Çiftle. Koş altmışa, altmışa sağla. Yürü. Vur. Hemen geri çıktın bir tur. Bir tur çıktın geri. Dön bir daha altmışa. Vur. Kapattılar. Hemen geri çıktın bir daha. Çok rahat. Oğlum nasıl dört düştük lan? Neyse. Ama orada düşmememiz lazımdı. Deme çalışmıyor mu burada?
Ne?
Çalıştı mı sizde?
Çalışıyor çalışıyor çiftleme.
Anlamadım.
Sağa geldiler.
O, o sağ güzelmiş. Sağa gittikçe dediğim gibi vur.
Evet.
E, anam. E, sağlam. Ya şu en sağdakini unutuyorum ya. Gittik o en sağ. Gel o en sağdaki sırları keselim. Evet alttan üstten toplayın. Üstten ben alıyorum. Annem eksi aldım. Gazelle burada. Tamam geldin yanıma, kıpırdama. Tam yanımdasın, kıpırdama. Bir tık daha öndesin, kıpırdama yanımda. Yanımda. altmışa sağlık koş. Vur. Hemen geri çıktın. Üf, çok iyi. Ananı. Çok iyiydi lan.
Burada bekle ya direkt burada.
Hani beklememiz lazım. Ben adım bile atmamam lazım orada. Mantıken daha sağlıklı olur. Kal L R'de yanımda. Kal, acele etme. Acele etme. Vuramıyorlar herhalde buradan. Aynen vuramıyorlar. Kal burada. altmış vur. altmış iki. Tamam çok iyi. yetmiş aç. yetmiş aç bekle, acele etme. Bir adım diyebilirim. Biraz sollu gel yanıma. Sollu gel. Burada kal, burada kal, burada kal. Bak gitme. Gazelle. Kal. En sağlı koştuk şimdi yetmiş. Vur. Hemen geri çıktın. Tam değmedi sefere kal yanımda. altmış döndü. Dön altmışa koş. Koş biraz. Koş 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 koş. Vur. Kapattılar. Zık. Geri.
Oğlum nasıl değmedi lan siz iki?
Biliyorum seni kanka.
Al beni. Alt, üstten aldım ben hemen. Alman lazım. Melo. Öldün mü? Al beni.
Bana, bana bir Ferhat saz da bilir.
Be- beni alır mısın Melo?
Aldım aldım kanka.
Tamam. E, orayı nasıl düşüremedik la? Ben çok rahat vurdum. Alan açık koş. Vur dediğimde açarsan geç kalıyorum. Bak yanımda kal. altmış hazır ol. Bas tozunu mozunu. Bas tozunu, acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme, altmış. Vur. Kal bir daha yanımda. Çok az yanımda. Yanımda. Aynen yetmiş hazır. Koşacağız. Koş yetmişe. Koş yetmişe. Vur. Çok iyi lan. Hemen geri çıktın. Babacım siz uzatmıyorsunuz ama ileri. Bak benim vurduğum adamla düşen adamın bir alakası olmuyor. Çok çarı oynatıyorsunuz. Acele etmeyin bak. Bir daha söyleyeyim size. Çok heyecan yapıyorsunuz orada. Çarı oynatmadan içimde önüne vuracağım. Başka bir şey yapmayacağım. Kör dövüşü zaten. Kal yanımda. Gör beni. Gör beni. Tam burası güzel. Gör biraz sağlayıp altmış. Acele etme. Vur. Al. Oğlum çık geri. Çık çık çık. Çık. Yanımda kal. Kal, kal yanımda. Aldım iki kişi. Iki kişi. yetmiş yanımda. Bir daha yanımda kaldın yetmiş. Acele etme. yetmiş aç. Vur.
Geliyor.
Ben görüyorum görüyorum. Kal burada. Tamam. Sen ona vuramıyorsan o da sana vuramıyor. Acele etme. Bunlar yem oldu. Muhtemelen biraz koşturmam lazım burada. Bekle, acele etme. Acele etme. Koş biraz sağla. Kal yanımda, altmış vur. Al beni oraya.
Kanka bizi oraya götürme bence artık.
Oraya alamam. Al beni. Efendim?
Bence bizi oraya götürme artık. C R yapamıyoruz.
Gitmeyelim mi?
Yok.
Tamam gel ortaya. Gel sağla ortada yanımda. Parti ben aldım. Koştun yanıma altmış bekle. Biraz seri. Koş altmış açık. Vur. altmış iki geri gel. Dön yetmiş. Vur. Kal yanımda. Acele etme. Acele etme. Alan dönsün. En sağlı ufaktan yaklaşsana yanıma. Bir hayal. Aldım ben.
Yeah.
Al beni ya. GROMM ben alacağım. Grom'u aldım. ikiyi de aldım.
Unknown Brain.
dördü de aldım burada değilse.
Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
O sağdaki en sağlı gel onlara. Bak en sağda bakkal kaçıyor, tamam mı?
You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating.
Acele etme, sağ gelecek. Bir daha bakayım ona.
Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration.
Geliyorlar onlar. Kal yanımda altmış. Yanıma gel. Daha zombiye bak.
You gon' hate it when you see me with somebody living better.
Zombiye bak. Kal burada.
I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
altmış aç oraya. Vur.
Uh.
Hemen. Düşmedi lan.
Görev altmış iki olmuş. Tam onları kestiler. Koş ortaya. Orta da kör dövüştü. Bas bakalım tozlarına. Gel ortaya yanıma. Kaldın yanımda. Koşacağız. Koş ortaya atmış. Vur. Çok iyi orası. Zım. Vuramadım. Helal olsun. Oğlum çok iyiydi lan. Orada var bir tane vursan yirmi kill düşer herhalde. Koş bir daha yanıma sağla. Koş koş koş. Tam yanımda kaldın. Hadi at altmışı. Sollu gel ya. Yine en sağ vuruyor. Kal burada bir daha. Bir daha yanımda kal. Sağlı çapraz çok. iki üç adım. Hazır. At vur. Kapattılar. Hemen geri çıktın. Tamam çok iyi. Kal yanımda. Acele etme. Bir adım at. yetmiş hazır. Koş yetmişe. Vur. yetmişe hiç koşamıyoruz. altmışın range'i uzun da yetmiş vurulmuyor.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me.
Sola bir daha deneyeyim bir. Sol daha mı karışık? Yok, sol çok karışık.
You said you were about to die, I guess the car is on E.
İptal sola.
But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need.
Gel biraz daha ortaya.
I don't wanna see you frowning, see you looking down and out.
Tam yanımdasın. İptal. Tam yanımda kal.
Coming to me crying, saying you miss having me around.
altmış aç orayı bekle.
Gave you chances and you blew it, you so easily influenced.
Bir adım at bekle. altmış bekle. Aslında onları bekleyeyim ya.
All the times you told me beat it, now you gotta face the music I'm saying.
Acele etmeyeyim. Bekle. Acele etme. Vur. Atma başka bir şey. yetmiş hazır. yetmişe koşacağız. Oğlum nereden vuruyor? İmkansız oradan bize vurması ya. altmışın range'i yetmiş açıyorum ya. Ben teşekkür ederim kardeşim benim. Ben teşekkür ederim.
User disconnected from your channel.
Kaç kalmış? beş kalmış göreve. Bir görev, bir görev. Kal yanımda altmış. Koşuyoruz altmışa. Koş altmışa. Sağlı çapraz. Vur. Hemen yanımda kaldın. Abi ya biraz daha düşmesi lazımdı orası. yetmişe hazır. Vur. Atlattı. Kal yanımda altmış, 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 altmış. Bir sağdan aldım.
Girsene Firi'yi.
Priest'e de aldım. Bir hayal kaldır, koşturacağım. Tam yanımda kal, fazla koşma altmış. Sağla vur. Değmesi lazım. Kal yanımda. Devam edelim mi? Ne diyorsunuz? Birkaç tur daha vuralım bakalım düşecek mi?
Edemiyor.
Sola yetmiş vur. Güzel. Tamam arkadaşlar bir tane görev yaptık ya. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun. Elinize kolunuza sağlık. İshak biz geçelim Maradona da o para kasak ya. Şunları dolduralım.
User disconnected from your channel.
Benim bitmediydi lan.
Disconnected.
You and me, hanging from the willow tree, quietly drifting in the Open breeze. Suddenly, the wind blows you away from me. Now I see we were never meant to be. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn. Dancing till the dawn. Born from the same branch and leaves, wild and free, living here in harmony. Don't you see? This is where you want to be. But when you leave, the world is never what it seems. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dancing till the dawn.